Böğres köyüne geldik.
Mehmet Özer.
Mehmet Özer. Senin isim Hatice anne.
Hatice Özer.
Hatice anne ile kaç yıllık evlisin?
altmıştan bu tarafa.
altmıştan bu tarafa.
altmış iki senedir. altmış iki senedir evliyim.
altmış iki senedir. Bak anam ne güzel biliyor Mehmet abi, sen bilmiyorsun ya.
Oğlum altmış bir doğumlu.
altmış bir doğumlu oğlan altmış iki.
Hı.
Kaç çocuk?
Benim, benim yaşımda seksen dört.
Kaç çocuk var? Kaç çocuk var?
Beş çocuğum var.
Beş çocuk var.
Hı.
Tamam. Şimdi bu Mustafa en büyüğü mü?
En büyüğü. altmış bir doğumlu.
Sevgi. Evet. Peki Mustafa'nın kaza geçirdiğinde ne iş yapıyordun?
Halıcılık da yapıyordum, tütüncülük, çiftçilik.
De yapıyordun. Evet. Şimdi ne yapıyorsun Mustafa abi?
Şimdi e, hazırdan yiyoruz.
Hazırdan yiyorsun.
Evet, evet, emekli olduk bin dokuz yüz doksan altıda.
Bağkur'dan mı emekli oldun?
Esnaf Bağkur'dan.
Bağkur'dan emekli oldun.
Evet.
Şimdi onu yiyorsun öyle mi? E kendin bir şeyler yapmıyor musun?
Evet, öyle idare. Yapıyorum. Te, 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 traktörle çivi sürüyorum.
Maşallah var senin ya.
Yalnız böyle serin havada beynimde damar tıkanıklığı var, sıcak tahammül edemiyorum. Serinde her şeyi yapıyorum.
Maşallah. Annemin ne şikayeti var? Senin ne şikayetin var?
Ettikten kocaldık, her taraftan şikayetimiz oluyor. Her yerden kolumuz, bacağımız, kulaklarımız, işte öyle. Yaşın yeter.
Belin, belin ne zaman büküldü beli?
Bir bükülmem oğlan ne de bakın. Onun kaygısından öyle işte.
Annemin bel kemiğinde bayağı bir sıkıntı var. Yamulma var. Şimdi bel kemiğinde yalnız şöyle bir şey. Sen gördüm çok güzel çalışıyorsun, çok iş yapıyorsun ama şunu tut bir Mehmet amca. Hep şöyle yürüyor bak. Alışmışım böyle yürüyorum. Böyle yürümemeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar böyle zorlayacaksın kendini. Bıraktıkça iyice gidersin, iyice böyle yamulursun. Ben sana şimdi bir yağ getireceğim. Bir